Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Zeynep'in doğum günü.
Evet, bugün Zeynep'in doğum günü. Hazırlıklarda çekemedik ama Zeynep mumu üflerken sizlerin de görmesini istedi. Evet, üfleyecek misin hemen kızım?
Evet.
O zaman
Hayır.
1, 2, 3. İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Zeynep.
Bana geçeceğim, bana geçeceğim başka ya.
İyi ki doğdun kızım.
Bana da.
Ne yaptın?
Parmak. Çiğ köfte var ama.
Ye bakalım.
Ben de yiyeceğim.
Sen de mi yiyeceksin?
Bakalım pastası.
Dur keselim, öyle tabağa koyalım. Bekle.
Hayır.
Bekle keseyim, tabağa koyayım.
Evet çatal.
Tattın mı pastanı Zeynep?
Ben de tatayım.
Ye bakalım Ayaz, sen de ye.
Çok güzeldi.
İyi ki doğdun Zeynep. Prenses gibi olmuşsun.
Dileklere. Dileklere.
Zeynep, dilek diledin mi? Zeynep hala pasta yiyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun Zeynep? Bir tane de Ayaz için meyveli aldık.
Meyve mi?
Evet, bir tane de Zeynep için pembe. Çünkü her şeyimiz lollü olduğu için bardaklarımız, tabaklarımız, şöyle süslerimiz, her şey lol bebekli olduğu için. İçecek mi istiyorsun?
Hatta bu bardak.
Gel balon atalım birbirimize. Al bakalım.
Ben nerede bakayım?
<laughs> Ayaz. Al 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 al. Pastanın üstüne gidiyordu.
Aa.
Al.
Sen de bana buradan.
Al bakalım.
Allah. Ben başladım.
Al. Al bakalım.
Yeni pastamdan yedim.
Al balonlarını, al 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 al. Al al al. Al al. Ne yapıyorsun Ayaz? İyi misin?
Ayaz! Ayaz! Ayaz!
4 yaş mı?
Ayaz!
Zeynep 4 yaşında bitirdi arkadaşlar bugün.
5 yaşına Ayaz!
Evet.
Ayaz! Ha. Bir şey buldum. Senin meyveye Ayaz mı? Şu patates.
Ne yapsın?
Patates mi?
Ne yapsın Zeynep?
Hepsini eline alsın, hepsini ağzına alsın.
Abo, hiç öyle bir şey olur mu?